Günaydın bir hafta sonundan. Gel bir resim alalım. Evet, güneş gözlükleri çıktığına göre hava çok çok güzel.
Yaz geldi demektir.
Yaz geldi. Demeyelim de bahar geliyor demektir. Ee, bugün arabasız öyle çıktık, bir yere gideceğiz. Tramvayla falan böyle hani öyle bir gezi yapalım dedik. Havanın da güzelliğini fırsat bilerek. Kartal da babasıyla. Valla böyle kot motlar falan giyildi. Hava çok çok güzel gerçekten. Bakalım inşallah Şubat ayı da böyle biterse. Mart birazcık bahar ayıdır, birazcık da buz gibi de olabilir. Onu bilemiyoruz ama hava böyle çok güzel. İnsanın enerjisini getiriyor değil mi?
Evet.
<laughs> Cevap veriyorum. Evet, bastım. Şu anda Sultanahmet'e geldik. Aslında ineceğimiz durak burası değildi ama tramvay o kadar kalabalıktı ki.
Hem de ne?
Dedik bu kadar halkın içine karışmak yeter. <laughs> Ondan sonra indik. Ay buranın kalabalığına bak Asya. Kamera. Of of of, çok kalabalık buralar.
Şunları sormuştuk ya.
Şu turizm otobüsü değil mi?
Zamanında kaç lira demişlerdi.
İki katlı kaç dolar euroydu ama acayip bir paraydı tabii bizim paramıza göre. Annemle geldiğimizde sormuştuk.
Ama çok eski yani.
Çok eski ama yani çok eski dediğim Kartal vardı.
Yoktu. Yoktu.
Vardı kızım. Vardı. Yoktu. Aa, özür dilerim. Demek ki tam beş sene çünkü niye hamileydim?
O kadarını hatırlamıyorum.
Ben onu hatırlıyorum. Yemek yemeye gittiğimizden o şeyden hatırlıyorum. Her neyse şu iki katlı otobüsleri sormuştuk. Acayip bir para söylemişti yani.
Kim bilir şu an kaçtı.
Şu anda da aynı dolar euro olabilir. Onlara fark etmez ki. Bize fark ediyor.
Tamam da daha pahalı.
Yani.
Bunlar şey tepe başından geçiyor.
<laughs> Akbil basıp binmeyi denedik, almadılar. <laughs> Hava güzel olunca tabii her yer kalabalık. Camiye giriş sırası o zaman o. Şurası çok feci kalabalık. Turizm polisi.
Bu şey, bu müze kart galiba yere batanla geçmiyor.
Yere batan evet parası olmuyor oranın. Ay bu sıra müzenin sırası mı? Ha burası yere batanın evet.
Niye bu kadar kalabalık?
A- aslında bu yöne gelmemizin bir sebebi daha Asya'nın bir ödevi vardı. Burada bir müzenin içine girecek. Gezecek tabii ki. Bir de tabii resim çekilecek. Ee, Asya'ya müze kart çıkarttık. Ama müze kartla tabii birçok yere girebiliyor da. Bakalım şimdi burada eğer çok sıra yoksa girer. Eğer çok sıra varsa daha ödevine vakit var. Başka zaman Asya arkadaşınla gelirsin, olur mu?
Olur olur valla. Zaten kolay zaten gelmesi. Benlik bir şey yok.
Evet, tramvayla çok kolay. Hele ki hafta içi falan olunca mesela okuldan erken çıktığın gün erken çıkacaksın beşe kadar, beşte.
Bir de erken kapanıyor. İki saatte buraya nasıl geleceğim ben?
Nasıl?
Bayağı sürer. Oradan gideceğim.
Ha tramvay, illa tramvay değil canım buraya.
Tramvaya bineceğim o zaman, anladın mı? İneceğim Karaköy'e ineceğim o zaman.
Onu bilmiyorum, doğru. Gel bakalım. Şunlar kilim galiba. Ya da örtü.
Anne küpelere bak.
Heh. Ne o? Anahtarlıkları mı? Ha küpeler gümüş mü acaba? Gümüşe benziyor. Çok fazla otantik Asya.
Çok evet. Uzaktan daha güzel gözüküyor.
Ya onlar böyle hediyelik daha, evet. Çok otantik. Fotono yazmış adam camına, gördün mü? <laughs> Fotono. Bu arada kızımın saçlarını da çekmeden edemeyeceğim. Yaptı sabah o şeyle çıkmadan. Çok başarılı.
Fiyat performans diye.
Değil mi? Tam bir fiyat performans ürünü. Neydi onun İngilizcesi?
Ne bileyim.
Ne deniyordu?
<laughs>
İngilizcesi değil de böyle bir kısa kısaltma bir laf söyleniyordu ona.
Ee, yok bilmiyorum.
Fotono.
Seramik. Wow. Balık yapmışlar.
Adamlar yapıyor bu.
Adamlar yapıyor. Nerede yazıyor? Evet, Gülhane'nin girişindeyiz. Ve girdik. <laughs>
Aa bak burası Asya. Ben söyleyeyim
Ha, nerede yazıyor?
Orada.
Vallahi şurası mı diyecektim biliyor musun?
Aa, tamam, süper. Geldik.
Bak Asya.
Bir bakalım oraya, hadi gel. Hemen halledelim. Hallet, dur.
Park burası.
Parka gidelim bence ilk önce.
Kızım şuraya bir bakalım, sıra mı var, ne var? Ne yapalım?
Ya muhakkak sıra vardır da.
Yani hani şey yapalım.
Ya da biz de alalım öyle gidelim ya.
Biz de o zaman şey kartı almamız lazım. Ya da atıyorum girişi altmış liradan, gerçi o senin öğrenci şeyi.
Yok yok hayır. Kart altmış lira. Öğrenciyle alakası yok.
Biliyorum biliyorum işte bize öyle midir belki müze kartı.
Öyle öyle. Müze kartı öyle.
Seda çişi gelmiş.
Ay canım benim, gel.
Şişede yok ki.
Evet dur, bulacağız şimdi. Şiş bak.
İçine girmek yasak. Hayır, hayır.
O ne aşkım? Ya hayır, yaklaşma.
Lütfen diyor baba lütfen.
Hayır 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 sakın. Dengen kaybolur, düşersin. Ver elini bana. Tamam böyle bak.
Bak gel gel Kartal bak gel oğlum. Oğlum.
Topkapı Sarayı'na asırlarca dış bahçelik yapan çiçek ve gül bahçesi Gülhane'ye hoş geldiniz.
Bir görebilir miyim?
Babaanne.
Burada.
Burada
Şelale. <laughs> Akıyor.
<laughs>
Bu şelale değil ama.
Ama akıyor. Allah'ım ya.
Anne. Allah Allah. Niye geldik? Buraya gezmeye geldik. Ne yapıyorsun?
Gel. Kartal bu kim?
Park.
Bu kim?
Kocaman park şeyde Sultanahmet'ten buraya yürüdük.
Gel. Bilmiyorsun, tamam gel. Yakından bak.
Öyle de gözüküyor.
Dur.
Değil mi?
Gülhane Parkı'nın içinden yürüye yürüye parkı bitirdik ve parkın bitimi, yani Gülhane Parkı'nın öbür çıkışı e, Sarayburnu deniz kıyısına çıkıyor.
New York'tayız Central Park.
Ne yazıyor?
Kartal bunlar misket.
Ne o? Aa, misketten mi yapmışlar?
Misket.
Gerçekten. Doğru.
Keşke çıksalar.
Ben eski tanıyorum.
Ne diyor? Nasıl alacaksın?
<laughs>
Alamazsın ki. Buradan sökmüşler.
Çıkıyor mu?
Sökmüşler zaten.
Bir dakika. Go.
Kartal bana bak, otur da resmini çekeyim. Çok güzel çiçekli. Otur annem sen de. Asya. Gel Kartal. Otur. Kartal. Tam turistsin ha. Gel aşkım. Bana bak. Hadi gel.
Bir şeye bakayım.
Hadi gel gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Çıkmıyor aşkım misketten.
Çıkmıyor, çıkmıyor annem, çıkmıyor.
Gel. Hadi Kartal.
Baba.
Bir tane de çıkarabilsek. İyi, aslında toprağa ha. Bir şey olsa çıkarırız.
Kalsak çıkar da.
Şunla.
Şuraya çıkarım.
<laughs>
Çıkarabilirim.
Az önce mısır yedim mi yemedim mi abi? Kocaman mısır.
Yemedim yemedim.
Ulan niye yalan söylüyorsun pislik? Mısırı komple sen yedin ulan.
Bayağı değişmiş ya hayat.
Bize de vermedin.
Nerede oturacağız? Şu şey denizden bir şey var değil mi?
Hadi baba.
Denizin renginin güzelliği.
Hayır bak buradan yememiz lazım. Oğlum oğlum. Evet bak.
Baba aman nasıl atlayacağım?
<laughs>
Hayır atlamak yok. Atlamak yok babacığım.
Ay.
Atlaya nasıl atlayacağız?
Onur diyor ki biz küçükken diyor burada denize giriyorduk diyor. O da diyor ki baba nasıl atlayacağız?
Ben de.
Ben.
Abla atlayalım mı?
Hayır atlayamayız burada.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Yok anneciğim.
Burada yüzemeyiz.
Mayon var mı?
Hayır şurada.
Donla atlarsın.
Mayosuz atlanmaz.
Değil mi seni?
Ha.
Nasıl diye atlayacağım?
E nasıl geri çıkacağım? Geri nasıl çıkacağım buraya?
Var ya, yalnız şey e, biz de tabii çok şey müthiş olmuş ya.
Burada yüzemez. Şeyde. Yaz olsun. Baban seni götürecek.
Var ya böyle değildi biliyor musun?
Evet.
Şurada şuralarda böyle çay, normal çay yer arabayla geliyorduk mesela.
Babanın elini tutalım.
Ama böyle taşlı taşlıydı.
Babanın el...
Hı hı.
Oğlum oğlum.
Eski hali ama şimdi
Tam böyle hani kayalar büyük kayalar gibi düşün.
bak buralara hep oturulur, ne güzel millet oturuyor.
Evet.
Çok güzel. Bebek yerine burası çok daha güzel.
Evet evet. Bak şurada
Harika.
Bebek yürümek için güzel ama yani.
bak şurada çay oldu, çay bahçesiydi şuraları.
Şu anda ha.
Hala öyle oluyor.
Aile çay bahçesi zaten bak yazıyor. Güzel. Yer bulursak oturalım.
Evet ya.
Hadi bakalım.
Ama Seda sıra var galiba bak.
Yer yok mu? Bakalım varsa. Yoksa sahilde gezelim.
Şöyle yürüyelim mi biz?
Yani onlar menüye de bakabiliyor oluyor Seda.
Hmm.
Zıpla bakalım. Bir.
Ha?
Yok yok oraya sıra bekliyor Seda.
Ne?
Sıra bekliyor.
Yok be, millet bekliyor önünde.
Ee, ben sana menü bekliyorum ama yok.
Yok, oradan menüye mi bakacak? Bence isim yazdırıyor, sıra bekliyor. Çünkü burada başka hiçbir yer yok.
Hiç yer yok.
Hiçbir yer yok burada, baksana.
Oturacağım. Ben nasıl oturacağım?
Bak burada oturabilirsin. Buradan bakabiliriz.
Evet annem.
Sakin olur musun?
Ay şu balıkçıların ama şeyleri çok tehlikeli ya. De, geri atıyorlar ya oltaları. Yoksa şurada oturursun da oturamıyorsun işte.
Buradan bak. Bak bak atıyor abim bak.
Atıyor abi. Ben orada gireyim mi?
Bana topu attı.
Biraz aşağı girmiyorum.
Aşağı. Gel elini. Elini ele. Yok.
Çok hızlı sardım mı abi direkt zaten düşüyormuş ya.
<laughs>
Çek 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 çek.
Makine sonunda niye düşer?
Bayağı derin.
Yok ya burası üç, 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 iki üç metre var.
Değil mi? Derin.
Çek babacığım. Gözüküyor kızım. Tabii burası saray, meşhur saray burası.
Baba ben ben tutayım mı?
Tabii. Ümit ve senin burada şarkı var.
Dur baba önce ben onu.
Oğlum.
Heh, tut oradan, tut, tamam.
Evet. Evet.
Evet. Tamam.
Kartal geliyor, hazır mısın?
Geliyor.
Bakalım ne çıkacak.
Ben tamam.
Aa, çıkmadı.
Kısmet kısmet. Biraz da ileri at, biraz daha dibe bırak bakalım.
<laughs>
Öyle öyle dene. Anladın mı?
Gel.
Hadi rastgele. Kolay gelsin.
Buralar hep bizim.
Biraz böyle buralarda yürüsün. Anne ya kalk.
Çekiyorum. Foto. Foto şipşak. Evet. Videoyu izleyenler de buna maruz kalıyor. Yapacak bir şey yok. Asya'nın saçlarını düzeltmeleri iki saat. Ama videodan fotoğraf çekince çok güzel oluyor. Ay oturdun mu? Ay çok iyi.
Ne oldu kıza?
Heh.
Ne oldu kıza?
Eline bir şeye bakmış.
Ne oldu?
Bir şeye bakmış eline.
Kimin? Ha.
İyi misin? Tamam.
Görüyor musun? Abi.
Aa, ne yapıyor?
O da şey büyük balık avlıyor.
Ha bir şeyle deniz anasına bak.
Abi burası bak çok akıntı kızım. Bak görüyor musun?
Ay deniz anası var çok fazla. Ay.
Ama müthiş işte buradan müthiş atlanır biliyor musun?
Ya.
Evet.
Ha buradan var ya.
Ama işte çıkılmaz.
<laughs> Evet.
Niye? Çıkacak,
Çıkılmaz.
Atlanın o kadar. Buradan bebeğe kadar yüzeceğiz.
çıkacak yer yapmamışlar. Güzel böyle yapar.
İçim gidiyor şu an var ya.
Atlayacaksın mı? Hadi gelin oraya oturalım. Kayalıkların oraya oturalım gel. Olur mu annem, denizin orada oturalım. Buraya iniş biraz yüksek.
Şeytan diyor ki şuradan böyle yanlışlıkla bir düş.
Yanlışlıkla. Bak ayakkabılarını çıkarmış birisi. <laughs> Giriyorlar herhalde. Ay. Ama su ne kadar soğuktur değil mi?
Ama var ya ne kadar güzel.
Tamam buradan yeter.
Aa ne güzel yap. Tam buraya otursun babası istiyorsa.
Hayır baba, onu
Nereye?
Nereye oturacaksın anne?
Nereye? Ayaklarımız ısınır. Ayaklarımız ısınır.
Aha gitti vallahi. <laughs> Gel Asya.
Ben inemem oraya.
İnersin kızım işte bak taş var. İndin mi?
Ne bileyim ben taş yok zannettim.
Aha. Sahilden birazcık yürüdük ve Köfteci Yusuf var burada. Oraya geldik şimdi. Tabii ki deniz kenarında yer bulmanın imkanı yok.
Ben buldum abi.
Ee, ama işte oturduk böyle. Ver. Sen seçtin mi Onur?
Evet.
Seç annem istediğini. Fiyatlar çok iyi yalnız ha. Bayağı uygun fiyatlar. O yüzden demek ki şeyde kapıda kuyruk var. Menüyü de göstereyim size. Fiyatlar böyle. Ee, menülerin yanında böyle ek bir sürü şey geldi. Çok güzel. Bu piyaz mı ne acaba? E, şu piyaz. Süper. Yemeğimizi yedik, çıktık. Şimdi arabamız yok biliyorsunuz.
Aynen öyle.
<laughs> Dönüş yolu olarak bu sefer gelirken raylı sistemi <laughs> kullanmıştık. Dönüşte de deniz yolunu tercih edeceğiz. Ee, biraz yürüyeceğiz.
Bugün bayağı halka karıştık yani.
Evet. Biraz yürüyeceğiz Eminönü'ne doğru. Oradan vapura bineceğiz.
Kasımpaşa'ya geçeceğiz.
Evet, Kasımpaşa'ya geçeceğiz. Ondan sonra bugün
Kasımpaşa'dan da eve.
Bugün kandil olduğu için hem anneme uğrayacağız hem kayınvalideme uğrayacağız. Bir kandilleşeceğiz. Artık işte akşam olunca da eve geçeriz hep birlikte.
Ama başka değil, tamam mı?
İnşallah. Ne oldu annem?
Başka değil.
Karton sivisini çıkarttım şöyle. Kısa kollu şeyin üstüne direkt kot ceketini giydirdim. Hava çok ama çok güzel. Sanki öğlen güneşi gibi yakıyor yani.
Parçayı aldı gitti.
Değil mi?
Aynen.
Çok iyi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Saçım çok güzel değil mi yalnız?
<laughs> O aleti, o şey ne onun adı? İşte fönlü tarak neyse.
Para.
Ona da bize şey sponsor olarak verseler yeridir yani gerçekten.
Sponsorlu aynen. <laughs> Gerçekten.
Bayıldık saçına.
Özellikle benim saçımı yapması daha güzel.
Evet, benimki aynı zaten de yani.
Benim saçım şu an kuaförden çıkmış gibi.
Kuaförden.
Kuaförden yani.
Kuaför.
Tamam, kuaför.
Dil bilgisi dersi. Hadi bay bay.
Kuaför.
Gördün mü kuşları? <gasps> Gitti. Onur koş. Kalabalığa karıştı. Heh. Eminönü'nün kalabalığı.
Ben sana vereceğim yine, gel.
Of of of.
Kuş saçım şey oldu.
Oha!
<laughs>
Baba baba.
Ne bu? <laughs> Nasıl şaşırdı? Burada ee, Onur'un bir arkadaşının şeyi var. Kafesi var. Oraya geldik. Bana baksanıza. Resmi çok güzel. Gülün. Harika. Ondan sonra oraya geldik bir kahve içmeye. Hemen burada zaten Eminönü'nün ucunda. Ondan sonra o da bize kahvenin yanında ikram. Tatlı verdi. Kartal'ın az önceki bağırması o tatlıydı.
Trafik kazaları ve yaralı vatandaşlarımız için kan bağışında bulunabilir.
Evet, Onur şeyi görmüşken meydanda kan vermek istedi. Şimdi bir form dolduruyor. Heh. Otur sen de anne. Otur bak burada baba. Seni göremedi diye ağlıyor Onur. Tamam burada baban.
Kan bağışı hayat kurtarır.
E istiyor orada bir sürü şey var. İlaç aldın mı, alkol aldın mı?
Bağışlayacağınız bir ünite kanla üç hayat kurtarabilirsiniz.
Bir sürü bilgi var.
Sevincimizi paylaşıyoruz. Sevgimizi paylaşıyoruz. Düzenli kan bağışlıyoruz.
Dön! Dön!
Hayatı paylaşıyoruz.
Eskiden kanı babası verirdi. Çokoprens'i Asya yerdi. <laughs> Şimdi bu da soda içiyor. <laughs> Eskiden meyve suyu olurdu değil mi Asya? Tamam, yeter mi? Sallanıyor muyuz? Sanki sallanıyoruz ama burası herhalde sonradan yapılan bir yer olduğu için böyle sallanıyor. Onur evraklarını veriyor. Kanı verdik ve akşamı da yaptık. Gidiyoruz. Ah, evet.
Güzel.
Saat kaç? Altı, altıyı falan geçiyor. Altı buçuk falan oldu herhalde.
Saat
Yani hemen hemen kaç saattir dışarılardayız?
altı yirmi. Bayağı on iki buçuk muydu çıktık? Öyle bir şeydi.
On iki buçuk, bir ya da bir buçuk olabilir. On iki buçuk değildi.
Ha evet, on iki gibi bir şeydi ama. on iki gibi bir şeydi.
Senin o son saate baktığın zamandır.
Ben baktım, evet.
Sonra hazırlanma süren var. Evet, verdik kanı. on beş dakika gerçekten, e, ya inşallah doğru yerlere gidiyordur tabii ki. Onu e, bilmiyoruz ama kanı vermekteki niyetimiz o.
Anne beş yüz on, beş yüz on iki.
Evet aşkım. on beş dakika hemen işlemler bilmem ne derken yarım saatte zaten bitiyor. Ha? Turist olduk iyice ha. Ama bizi tabii ki <laughs> kim zannediyorlar? Arap turist zannediyorlar. Rus turist zannedecek halleri yok.
Evet gerçekten.
Geliyorlar, Arapça konuşuyorlar.
Yani.
Parfüm satmaya çalışıyorlar. <laughs>
Telefonun arkasına takılan şeyden satmaya çalışıyorlar.
Evet.
Aha baba gördün mü Evrak'ı?
Evet sevgili kocacığım. Çok teşekkür ederiz. Bize vapur kapatmış. Gidiyoruz.
Yani. Yani ondan sonra bir şey yapmıyor. Daha ne yapacak?
Daha ne yapsın ya?
Daha ne yapacak?
Daha ne yapacaksın? Evet.
Değil mi?
<laughs> Yandaki vapur. Ona binecektik de düğün varmış, binemedik.
Yandaki vapur bizi komple kapattık.
Ha?
Bunu da yaptık, bize yaptık.
Yandaki vapur çok kalabalık olunca dedik abi sadece bizi götür.
Ha yani yani bize hemen karşıya at.
Yemek yerken çok sıra beklediğimiz için dedik ki vapurda sıra beklemeyelim.
Yemek yerken evet birazcık sıra bek. Evet, yemek yerken biraz sıra bekledik ama değdi. Güzeldi bence.
Hayır öyle değil lütfen.
Ee, ama oradaki fiyatlar evet çok uygun görünüyor ama yanında menüleri olmadan olan fiyatlar.
O ne biliyor musun? Simit. Böyle koltuğun altına alıyorsun, bak, denizin içine batmıyorsun.
Ama yine de e, çok pahalı değil yani dışarıya göre bayağı iyi fiyatlar.
Suyun, suyun üstüne Evet. Gerçekten. Çok tatlı değil mi?
Baba ama simit yemek
Sen... O simit başka, bu simit başka.
Yatsaydın.
Bu deniz simidi.
Yaptım zaten.
Farkındayım.
yani yemek oluyor.
Hayır. Bu yani denizde yüzmek için
Güneş batıyor.
Az sonra düşeceğim.
Galata orada.
akşam güneşi.
Çok güzel. Şu anda renk kameradan çok güzel görünmüyor ama gerçekten çok güzel bir renk var orada.
Akşam güneşi de şey yap, oraya dokun. Dokun oraya.
Uzak uzak uzak. Ha, aferin.
Heh, evet, daha güzel görünüyor değil mi?
Gelsin.
Yakınlaştırma ön kamerada oldu.
Ay pardon. Pardon uçuk mu? Bence hiç keyifli bir şey değil.
Biraz havalar ısınsın. Şeye, odaya gezmeye gideceğim.
Ben var ya iyice kaptırıyorum.
Sen neyi çekiyorsun? İnternet yok, internet.